Aa, Eva ne yapıyorsun? Top mu taşıdın? Tamam, taşıyalım. Gel. Bunu böyle bir çekelim. Şurada yolumuzu açalım. Maskelerimizi alalım. Traktörünle top taşıyacağız buraya, anlaştık mı? Maskelerin hepsi şurada duruyor zaten. Orada dursun. Şunları buradan alalım. Hop. Sihirli geçidin olsun bunlar senin, anlaştık mı? Bunun yanından geçersin herhalde. Gel bakalım. Şu traktörüne bin. Kasasını da takalım Eva'nın. Top havuzu şurada arkadaşlar. Top havuzundan buraya top getirecek Eva.
Ana, ne koyacağız?
Evet, onun içine koyarız.
Onda zaten var.
Evet, onda bayağı var. Hadi bakalım, ileri vitese tak önce. Spider-Man gördüğünüz gibi kendisine top taşımaya gidiyor arkadaşlar. Şuradan geçebiliyor mu traktörün acaba? Destek olayım. Hop, tekrar de bas bakalım. Arkaya da destek olalım. Hoppa. Top havuzuna doğru gidiyor Spider-Man. Evet. Spider-Man hoş geldin. Şimdi traktöründen iniyor ve bunun içine top taşımalıyız. Çok mu top? Şöyle koymaya ne dersin? Böyle böyle itelim içine arkadaşlar. Yapamadım tek elimle. Yardımına ihtiyacım var. Senin yardımın olmasa ben bir hiçim. Hadi tek tek atalım o zaman. Tek elimizle yapamıyorsak başka bir yöntem buluruz değil mi Evacığım? Dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi bu traktörün kasasındaki tüm topları nereye boşaltacağız?
İşte.
Eva'nın yeni çitine boşaltacağız. Getir bakalım anneciğim kasasına. Römorkunu getir. Dökülmesin. Ay. Tamam, gel birlikte takalım. Biraz ağırmış. Römorku. Şuraya takabilir misin sen? Şuraya da bir tane top gitti. Bunu da alalım. Taktın mı? Hadi bakalım. Traktörünüze binin Eva Hanım. Eva şimdi traktörüyle yeniden evine çarpacaksın. Bu tarafa, bu tarafa çevir, çevir, çevir. Oraya değil. Şu tarafa gitmelisin. Direksiyonu bu tarafa çevir. Bak orada, ona boşaltacağız. Eva'nın kafası karıştı galiba. Aa, çitlerini ezeceksin. <laughs> Evet. Şimdi kasanın içindekileri buraya mı boşaltıyorsun? Of Spider-Man çok güçlüsün. Spider Eva bu ne güç ya? Oo. Aa. Hepsini boşalttın mı? Güzel. İki tane kaldı içinde. Evet, süpersin.
Biraz daha mı? Yetmez mi? Eva ağlıyor. Çok mu az top var burada? Eva çok üzgün arkadaşlar. Çok üzüldü şu anda. Ne yapacağız ya? Anneciğim bir daha top getirmek ister misin? Oo güzel kızım benim. Tekrar top getirelim arkadaşlar.
Hayır, böyle böyle.
Römorkunla mı? Sadece römorkla mı? Ben de buna bineyim o zaman traktörüne. Ben traktörüyle gideyim de Eva'ya yardım edeyim arkadaşlar. Ay düşeceğim şimdi. Bu beni tam çekemiyor ya. Ay taktın mı traktörüne?
Evet.
Tamam. Şuradan bir geçireyim önce. Düz yerde beni daha rahat çeker bu. Hah, biniyorum. Tamam. Geliyorum. En, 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 arkadaşlar. Hey seni ezeceğim. Çık önümden. Tamam geldim. İşte geldim. Doldur bakalım. Yine mi çıkartıyoruz? Hadi bakalım çıkart. Ben de traktörümü çevireyim ya. Şu tarafa doğru çevireyim de rahat giderim değil mi?
Anne.
Yardımcı olayım mı?
Çok.
Çok dolduralım. Şöyle. Atalım böyle böyle içine. Evet sen de at hadi basket at içine, basket at. Çabuk doldurmalıyız birlikte. İşbirliği yaparsak daha hızlı doldurabiliriz. Ben tek başıma yetişemem. Senin yardımına her zaman ihtiyacım var. Destek olursan daha hızlı doldurabiliriz bak. Çok hızlı oldu.
Yine sen.
Ben süreceğim. Gel takmama yardım et ya. Nereye kaçıyorsun?
İkimiz birlikte.
İkimiz birlikte mi süreceğiz? Sen şuraya otur. Gel orası olmaz. Orası kırılır. Gel önüme otur.
Olur.
Ay havuza düşme.
İkimiz birlikte yapalım.
Sen şuraya oturacaksın bak. Akünün üstüne. Oraya olmaz, sığmayız. Ben oraya zor sığıyorum. Ben anca oraya oturabiliyorum.
Ben bu sana arkama.
Sığmayız işte. Bak ben buraya oturdum da hiç yer kalmıyor. Bak göstereyim sana. Bak gördün mü? Sadece şurada yer kalıyor.
Tamam.
Otur bakalım.
Atıyorum.
Bir kere böyle akülü arabaya bindik arkadaşlar. Eva önüme oturdu düştü. <laughs> İnmeye çalıştı çünkü değil mi? İleri vitese takmış mıyız? Ama tekerleklere ayağını koymaman gerekiyor. Rahat değilsin değil mi? Tahmin edebiliyorum. Ay yine düştü. <laughs> Neyse ben tek başıma götüreyim. Eva koşarak gitsin. Ben de traktörü kendim götüreyim o zaman arkadaşlar. Geliyorum. Top taşıyorum arkadaşlar arkamda. Kızım benden top istediği için akülü traktörle kızıma top taşıyorum. Hadi traktör yapabilirsin bunu. Burada bir rampa gibi bir şey var çimenlerde. Oradan geçemedi anneciğim ya. Neyse şimdi biraz daha gideyim. Tamam. İşte geldik.
Oh. Aa, telefon benden istedi diye traktörle top taşıdım buralara. Ne oldu? Hala mı yeterli değil? Aa, arkadaşlar Eva bir türlü buradaki toplarla yetinemedi. Bir sürü traktörle top taşıdık. Bir şey söyleyeceğim. Diğerinin içinde bir sürü top var. Onun içine girmeye ne dersin?
Ya sen elime atı.
Ben oraya nasıl sığayım anneciğim?
Sen sana arkamda bu.
Arkana da sığamam ki bak. Gel deneyelim.
Tamam.
Nasıl oldu? Aa, çok sıkıştık.
<laughs>
Böyle sıkıştık gerçekten.
O zaman sen de
O zaman olmadı öyle ya.
sen otur ya.
Önüne mi oturayım?
Evet. Otur. Hop. Gidiyor.
Gitmiyor. Ben önde olunca gitmiyor.
Gidiyor.
Bas bakalım gaza. Gidecek mi?
Bak. Gidiyor.
Gitmiyor anneciğim. Patinaj çekiyor. Çok ağır olduk böyle.
Evet.
Böyle ikimiz birlikte çok ağır olduk. Kediyi bu top havuzunun içine koyalım mı? Bakalım nasıl olacak. Bep. Bep kendini temizliyor ya. Tatlım tatlım tatlım. Dur bekle anneciğim hemen. Senden korkuyor çünkü. Ay kedicik ya, elimden düştün ya.
<laughs>
Birazcık kibar ol. Elimi tırmalıyordu az kalsın.
Anne ben
Bakalım sevecek mi top havuzunu? Baksana Bep, bir sürü top var burada.
de gitme anne.
Yok şu anda kaçacak o, kaçma planları kuruyor. Nereden kaçsam diye bakıyor anneciğim. Bep nereden kaçacaksın?
Gel gel.
Anneciğim kaçacak galiba da nereden çıkabilirim diye böyle bakıyor. Buradan burnum sığar mı? Buradan yüzüm sığar mı diye böyle bakıyor arkadaşlar teker teker.
Ama dev ya. Buradan buradan sığma, buradan sığma.
O şimdi yukarıdan hoplama yolu bulursan hiç merak etme.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır hayır.
Şimdi ona bir şey peki koy.
Nasıl bir fikir yapacaksın ona?
Şöyle bir peki.
Bep bunun içine hoplayıp bunun içinden hoplayacaksın. Maske takacaksın. Parkuru sen tamamlayacaksın. Anlaştık mı?
Ben onu şimdi maske takacağım.
Maske mi takacaksın Bep'e? Aa, bu işte bir terslik var.
Ama bilmiyorum.
Bep yukarıdan hoplaman gerekiyor bebeğim ya. Ben nasıl seni yukarıdan koydum?
Gel, gel. Seni maske takayım.
Baksana Eva kaçıyor.
Bana maske.
Dönüyor duruyor orada ya.
Baba ben
Eva arka tarafta çekirge varmış. Gel ona bakalım ve çok büyükmüş.
Çok çok büyük.
Çok büyük bir çekirge varmış. Gel bakalım mı? Çok merak ettim. Hadi gel bakalım.
Uçuyor. Eva kanatları var.
Nerede? Eva gel gel gel. Gel anneciğim. Çok büyük bir çekirge varmış burada.
Bak şurada duvarın üzerinde. İstersen yaklaşmadan bir zoom yap.
Bakayım. Ay kaçtı arkadaşlar.
Uçamıyor. Ona özgürlüğüne kavuştu.
Uçamıyor, atlayamadı. Sen yardım et ona. Sen onu al arka bahçeye at. Çok büyük. Kanadı mı kırılmış? Ne olmuş? Çok sıçrayamıyor. Ay. Aa, inanmıyorum, üstüme geldi ya. <laughs> Ya git.
Giriyor.
Ya git ya. Nereye gitti?